Hepinize merhaba arkadaşlar, ben beybi, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Tokuzen'le beraber zaten şu anda ekranda da gördüğünüz gibi çok değişik bir tane labirent şehrinin ortasında hayatta kalmaya çalıştık. Arkadaşlar da geçmeden önce kanalıma abone olmayan arkadaşlar varsa abone olup üstüne de bir tane like, bir tane yorum atarsa beni gerçekten çok mutlu etmiş olurlar. Kanalıma abone olmayan arkadaşların üzeri zaten şu an ekranda gözüküyordur. Kanalıma abone olmayan arkadaşlar da abone olursa, yanında da çıkan çan işaretinden bildirimin tamamını açarlarsa beni çok sevindirip etmiş olurlar. Hadi videomuza geçelim. Toksi, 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 Toksi nerede? Toksijen. Ha bak gördük kanka, bu sefer yemezler. Direkt aklıma geldi, direkt kestim ince.
<chuckles>
Kanka gel hemen, biliyorsun ki map birazcık fazla büyük.
Geliyorum.
Hemen şuradan respawn point'imize tıklayalım.
A, bu ne?
Tamam tıkla kanka, gir oradan sen de. Hemen al spawn point'ini.
Tıkladım.
Aldın mı?
Aldım aldım.
Tamam aldıysan neymiş bu? Ne diyor abimiz burada? Some gear your fair quest.
Ne diyor?
Neyse tamam. Aa, tamam burada eşyalarımız var. Şunları alalım kanka.
Görevlerini falan filan bir şey.
İki tane zümrütü sen al kanka. İki zümrüt sen al, iki zümrüt de ben alayım. Hemen ben şuradan eşyalarımı çektim.
Tamam. Bunları ben aldım.
Bu arada ben niye 19 seviyeyim hiç düşünmedim bunu da. Neyse neymiş şimdi bu? Press to start your adventure.
Ben de bilmiyorum.
Tıkladım. Ana!
O!
Aha Toksi dur dur dur. Birazcık sıkıntılı işler başlıyor. Şimdiden bunlar gelmeye başladı bile.
Bunlar ne?
Baksana. Neymiş bu?
Kılıçlı mılıçlı.
Farops'un şeymiş, guardıymış. Aman kanka şu iskelet bize sıkıntı çıkartıyor.
Parops kim ya?
Allah. Farops'u bilmem de arkanda çok kötü şeyler geliyor.
Creeper geliyor.
Onu bil istedim. Bu arada difficulty easy'ymiş abi. Hemen şuradan difficulty easy'ye çekelim.
Easy mi?
Evet şu an easy'ye çektim kanka. Bir dakika patlasın.
O!
Hah tamam iyi.
Aha A, bloklar kırılmıyor.
Map patlamıyor. Evet ben map patlar diye düşünüyordum.
Çok iyi, çok iyi.
Şunu öldürebilirsek temiz olacak bizim için. Bir dakika. Benim var ya 3 kalbim kalmış, ben farkında değilim.
Bunu da öldürelim.
Tamam şimdi içeriği temizledik mi?
Ben korurum seni, gel.
Tamam ya oynayalım da arkamızda biri var kanka, dikkat et.
A! Biri mi?
Aman diyeyim, şunu ben aldım. Birisi derken işte şu gardiyan mı diyeyim ne diyeyim artık, guard diyor.
He.
Tamam kanka şimdi şehrin ortasına geldik.
Dedim başka biri mi var?
Şimdi sağdan mı gidelim soldan mı? Ne dersin? Bence şu suya bir bakalım. Baksana sulu ortamda ne var?
Bakalım bakalım.
Varil falan var. Varil falan varsa da herhalde bir eşya vesaire de vardır.
He. Aynen. A, spawn point var.
Arada minik böyle arada minik minik de droplar geliyor arkadaşlar. Eğer videoda yansıyorsa kusura bakmayın.
Evet.
Aa ne var burada? Ekmek buldum. Bir tane zümrüt buldum. Ekmek diyorum pardon, somon buldum. Oasis Water diye anında sağlık iki suyu buldum kanka. Bu ne şimdi?
O! Burada spawn point.
Respawn point'miş. Tamam ben tıkladım kanka, spawn point'imizi alalım buraya. Eşyalarımız galiba gitmiyor kanka.
Ben de aldım.
Eşyalarımız hakkında çok bir fikrim yok.
Sanırsam, emin değilim.
Neyse şu Oasis Water'ı falan da ileride belki kullanmamız gerekebilir. Gene iskeletler var kanka. Ben şu Creeper'ı hemen topluluğa girmeden çıkartıyorum. Tamam Creeper'ı aldım.
Tamam.
Sıra diğerlerinde. Bunlar neymiş böyle be?
Eyvah! Çok vurdu.
İyi drop giriyor yalnız ha. Bir dakika kanka, şimdi bunları birbirine düşürebilir miyiz?
Hakikaten.
Düşüremedik.
Oh!
Neyse dur dur hemen vur kanka. Bir tane daha. Bir daha. Tamam güzel. Bunları da öldüreceğiz de.
Vurdum.
Kanka ben şöyle etrafa bakıyorum. Ana bir tane bildiğim şey var bak, bekçi var. Baksana.
A! Bildiğin pazar yeri gibi.
Gördün mü? Evet pazar yeri gibi bir şey yapmış adamlar. Anlamadım pek. Hop tamam şu oku da dojladık.
İlginç. Ona vurabiliyoruz mu?
Bunu evet vururuz buna da.
Arkada biri daha var.
Tamam sen o arkadakiyle ilgilen, ben bununla ilgileniyorum kanka.
Yani iskelet.
Bu arada otozuplamamız da açıkmış var ya, can çekişiyoruz resmen oynarken ya.
Tamam. Ben kapattım onu.
Ben kapatacağım şimdi, bir dakika şunu öldürebilirsek.
<chuckles> Tamam, tamam.
Şunu bir tane vur kanka sen bunu. Tamam sen bunu alırsın.
Vurdum, tamam.
Ben de hemen şuradan denetimler, otozuplama kapalı. Tamam artık daha rahat bir şekilde oynayabiliriz.
Hemen hallet.
Bu arada bu video yaklaşık gene bir 15-16 dakika çekim olacak. Tabi siz bunu ne kadar izlersiniz bilmiyorum. Ancak biz bu haritayı bir videoda bitirebileceğiz gibi durmuyor. Eğer zaten videonun başında demişimdir. Bu videonun devamının gelmesini istiyorsanız da videoyu lütfen bir 800 like'ı atmayı unutmayın. Kanka bir tane daha mekan bulduk.
Aynen öyle.
Ne var burada? Gene respawn point var. Bunu da açalım hemen.
Gene respawn point.
Şuradan respawn point'imi alamadım ben. Niye alamadım? Bir dakika bakayım. Ha, şimdi aldım, tamamdır.
Bu arada harita çok büyük.
Hata alır hele. Allah! Dur, creeper varmış burada. Hop şunu vurayım bir tane. Dikkat et. İyi vuruyor.
Eyvah! Yalnız harita gerçekten büyük.
Kanka burada da aynı eşyalar var. Evet, bu eşyaları da sen al. Harita birazcık fazla büyük kanka.
O Oasis Water.
Hatta bu büyüklük belki de bizim drop sorunumuz olabilir. Ama artık yapacak bir şey yok.
Olabilir.
Biz eğlencemize bakalım. Olduğu kadar dropları falan da zaten ben size izletmemeye çalışırım. Eğer birkaç tane böyle kilit noktada drop girerse de artık yapacak bir şey yok. Aha kanka şimdi bura neymiş?
Yapacak bir şey yok.
Bir dakika.
Aynen.
Bir dakika, burada bir mekan var.
Creeper.
Allah, creeper varmış arkamda. Oyun kastı be. Vallahi oyun kastı.
Lavlı mavlı.
Bir dakika kanka, şimdi lavlı bir mekan var.
Hımm.
Bu fırlatıcı mı kanka bu? Bakayım bir. Aynen bak, bu dropper toksijen.
Öyle gözüküyor.
Kesin kanka bizim buraya okyay bulup gelmemiz lazım.
Tamam.
Bunlar da var ya, kesin bizim yolumuzu açacak bir şey vardır. Kesin bak.
Aynen, bak şurada şeyler var böyle farklı farklı.
Ne var orada? Bakayım.
İşte bloklar. Şunlar kesin hareket edecek.
Bence onlar hareket etmeyecek de kanka. Şuradan muhtemelen su dökülebilir ya. Düz mantık çünkü.
He, o da olabilir.
Oraya bırakıcı mı artık fırlatıcı mı ne koymuş?
Aynen, aynen.
Aa bu hızlı vuruyor ha. Hayırdır kardeş? Gel kanka, evet.
Hızlı mı vuruyor? O!
Aa şimdi kaktüslü yer var. Bu kaktüslü yere dikkat edelim de birbirimize takılmayalım. Hop şuradan hop tamam geçtim.
Aynen, aynen. A, takıldın bile.
Aa bir dakika kanka, tüccarlı mekan buldum. Gel gel.
Tüccar var galiba içeride.
Evet, bildiğin tüccar var. Burada ne varmış?
Ben girdim içeri.
Oasis Water falan var.
A, köylü var.
Köylü mü var? Bakayım. Neymiş köylü? Abimiz ne yapıyormuş bize?
Desert Merchant. Bu ne ya? Ne veriyor?
Merhaba abicim.
O!
Desert Merchant. Bir dakika köylüye bakayım kanka ben bir.
Bak bak.
Aa tamam şimdi açtım. Kanka bizim ilk önce oka sonra da bir yaya ihtiyacımız var. Okları ben buradan alıyorum. Anında hasar 2 okları alıyorum bir tane.
Okları al. Tamam.
Tamam 4 tane okumuzu aldık kanka. Açsam bu arada şuradan niye direkt gitsin? Şu alet.
Ben ekmek yedim ya.
Tamam yediysen güzel, alet geliştirmeyi falan boş ver de. Şimdi biz buradan çıktık.
Onu boş ver.
Acaba ileride bir şey mi var diyeceğim. Ha bir dakika, burada gene birazcık işler karışıyor. Ben hemen şuradan balı indireyim miydi? Daha sonra hop parkur prosuyuz.
Aynen, aynen.
Hemen.
Hop, hop.
<gasps> Aa kanka bir dakika.
Nasıl becerdin?
Dur dur dur. Şu anında şey içeceğim. Ya yanlış ki shift'e bastım kanka.
Onu iç.
Ondan dolayı oldu.
Eyvah!
Bir dakika şuradan.
Aha o
O gene bak şu bekçi, sen o bekçi al kanka, ben şu.
Ben onu hallediyorum.
Aynen sen bekçi hallet. Ben de bunu halledeceğim. Adamlar gerçekten map'i güzel yapmış. Bu arada bu map'in de muhtemelen ikinci videosunu isteyeceksinizdir. İkinci videosunu attıktan sonra açıklama kısımlarına ben bu iki videonun da aynı şekilde haritanın linkini koymuş olacağım.
O!
Tam bunları öldürdük kanka. İskeletler zorluyor beni ya. Diğerleri değil de.
İskeletler sıkıntı ya, aynen.
Evet iskeletlerin de kafalarında bir tane daha kafa var kanka. Kafaları şişmiş. Balon gibi duruyorlar vallahi.
Çok büyük. Evet, evet.
Burada şimdi bir şey var kanka orada gene.
Burada
Dur dur. Amulet.
Evet, orada bir şey gördüm ama.
Hemen şu Creeper abimiz niye bize şey yapmıyor? Neyse. Creeper bize ilgilenmiyorsa biz de onunla ilgilenmeyiz.
Ne yapmıyor?
Ne bileyim patlamadı kanka.
Creeper. Aynen öyle.
Sana odaklanmış herhalde.
İlginç.
Bana hiçbir şey yapmadı. Allah bura çok kalabalık kanka.
Olabilir.
Birazcık geri çekilelim dur.
Burası bayağı kalabalık.
Dur dur birazcık geri çekilelim. Ben şu balığı yedim gene. Allah gene vuruyor. Buradan yakaladım. Tamam bir tanesini yedim.
Hepsi beni kovalıyor.
Evet birçoğu sana takılmış.
Bana geçirdin yalnız.
Şu sana ben vurmuyorum da kanka galiba iskelet vuruyor ya. Ama ben vuruyor da olabilirim yani.
He, dur ben bir onu halledeyim ya.
Sen onu hallet, ben bunları hallediyorum. Tamam bunu öldürdük.
Hop, hop.
Tamam sen onu öldürdün mis gibi be. Tamam şimdi buraya bakalım bir.
Oh!
Burada ne varmış ya? Bir tane daha bekçi var. Bir dakika.
Bir tane daha mı? Allah!
Aynen şu bekçi. Biz sen sağdan vuruyorum, ben soldan vuruyorum. Ama gene de ölmüyor.
Oh! <chuckles> Ne var burada?
Ha bir dakika. Buraya TNT koymamız lazım kanka. Bura belli ki TNT ile açılacak bir yol.
TNT mi?
Sağa sola bakalım. Gel gel buralarda gene bir yerlere gidiyor.
Hıı. Burada bir yer var.
Burada da bir yer var galiba. Bakayım şöyle. Yokmuş tamam burada hiçbir şey yok. Oraya gidelim.
Gel gel buradan gidelim.
Aa orada respawn point var gene.
Burada spawn point var.
Tamam tamam, spawn point'e girelim kanka hemen.
Aynen. Aldım.
Tamam al, ben de alayım şuradan, kapıyı açayım.
Zombi var.
Zombiler mi var gene? Ulan ya.
Ünlem yazıyor zombinin üzerinde.
Aa harbi ünlem var.
Niye?
Ne ünlem bu? Hayırdır? Aa yukarıda şey var.
Burada sandık var. 2 tane zümrüt.
2 zümrütü daha aldım. Tamam, 6 tane zümrütüm var kanka benim.
Sana vurdum yanlışlıkla.
Sende kaç tane var?
Oh güzel. 3.
Önemli değil ya, bana vurmaman da. Bir dakika, ben şimdi şu ekmeğim kanka, yukarıda değişik iskelet sesleri falan duyuyorum ben.
Aa, burada spawner var ve sandık var.
Spawner mı var? Şu spawner'ı öldürebilirsek iyi olacak.
2 tane. 2 tane.
Kırabilir miyiz spawner'ı?
Aynen. Dur deneyeyim. Sen sandığa bak.
Elle kıralım mı diyeceğim de yok ya. Tam sandıkta 2 tane daha zümrütümüz var kanka. 8 oldu.
Harika.
Dur ben sana takılmadan şu üste bir bakayım diyorum. Üste çıktım.
Tamam tamam.
Üste ne var? Aa üstte de spawner var. Bir dakika, şunu öldürebilir miyiz?
Harika.
Öldürürüz. Az kaldı mı?
Spawner'ı kır.
Kanka spawner'ı mümkün değil, kıramam ben burada yani. Aslında çok zorlamaz beni de.
Ben kırıyorum.
Tamam tamam, kır kanka. Bir dakika.
Hayır ya, önüme geçti zombi.
Önüne mi geçti? Ulan neyse kanka, direkt yukarıya gel gel.
Tam kıracaktım.
Boş ver. Hiç uğraşma.
Tamam geliyorum.
Gel gel. Buradan hemen şöyle şunları kıralım. Aa bunları kıramıyorum.
Aa, burada ne var ya?
Ana. Burada iskele şeyler var. Örümcekler var kanka. Bir tane daha vurayım, tamam. Şurada bir sandık var kanka.
Bunları sandık mı?
Benim derdim o. Aa, açtım, altın falan var. Neymiş? Pharaohs'un gold'uymuş.
Altın mı?
Evet. Değişik bir, bilmiyorum kanka.
O ne ya?
Pharaohs diye bir şey var galiba. Bu Pharaohs'la alakalı bir harita zaten.
Oo, burada iskeletler var.
İskeletler var. Yukarıya mı çıktın sen?
Yukarıya çıktım çabuk.
Dur dur, geliyorum hemen.
Öleceğim.
Bekle. Dayan. Oo burada iskeletleri birbirine düşürelim kanka bence. Ne dersin?
Olabilir. Harika fikir.
Yapabilirsek daha iyi olur bence. Aa bak, birbirlerine ok atıyorlar.
Aa, güzel güzel.
Tamam, 2 tane kaldı kanka sadece.
<chuckles>
Bir tanesini de ben öldürüyorum. Bir dakika, öldürebilirsek.
5 canım Aa, iskelet diyorum.
Arkandan da örümcekler vuruyor değil mi?
Örümcek.
Bura bayağı birbirine girdi kanka.
Ben onu bir kırmayı deneyeceğim ya.
Sen onu kırmayı dene istersen de ben şöyle yukarıya çıkayım.
Önüme geçme de.
Bura birazcık fazla kalabalık. Yok yok, ben önüne geçmem de. Şimdi geçmem dedim ya, kesin önüne geçerim ha.
Hadi be, kırarım be.
Hop şunu kapattım, tamam. Kanka benim canım falan da azaldı birazcık ya. Sende de var mı öyle bir sıkıntı?
Benim de 4 canım kaldı.
Ekmek falan ya. Ekmek ya hatta kanka birazcık bekleyelim. Biz full action full action. Yaklaşık bir 8-9 dakikadır kayıttayız ve full action'dayız.
Aynen aynen. Aa, kırdım.
Tam kırdıysan güzel.
Sen zümrütleri al, attım sana.
Aynen aldım da kankam. Şimdi bizim buraya çıkmamız ve bunları toplamamız gerek de. Biz buraya ya bodozlama gireceğiz kanka ya da öleceğiz. Bekle bekle ya. Bir dakika, şu oasis suyunu içiyorum kanka ben.
He, ne yapalım?
Ben oasis suyunu içtim.
Ne veriyor?
Anında sağlık veriyor kanka. Ben içtim direkt, neredeyse canlarım fullendi.
He.
Ekmeği de indirdim mideye. Yukarıya çıkalım. Hatta ben şuradan müzikler, sesler, şunları birazcık kısmak istiyorum.
O zaman
Birazcık fazla iskelet, zombi sesi falan geliyor.
gir.
Bir girdim kanka. Burada bayağı kalabalıklar ya.
Burada çok fazla.
Biz var ya burada birazcık, Allah dur dur, yukarıya çıkarım ben.
Öleceğiz galiba.
Kanka ben yukarıya çıkmam.
Ben o
Ben yukarıya gerçekten çıkmam. Şu sandığı açar ama buradan çıkarım. Ay iç iç. Sıkıntı yok.
Oasis'in suyunu içtim.
Tamam sen suyu iç. Ben buradan çıkacağım kanka. Dur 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 dur. Kapat kapıyı.
Eyvah!
Tamam kanka, kapıyı kapattım, çıktım. Kanka bak 15 tane zümrüt, 4 tane de altınımız var.
Burası ne öyle ya?
Bence yol yakınken artık gidelim buradan.
Oh!
Gel gel.
Aynen gidelim. Burayı zorlamayalım.
Üst katları için falan bize birazcık fazla şey geliyor.
Aa, bu ne?
Dur dur, hiç önemli değil kanka. Ben üstüm agroyu aldım. Gel ben buradan çıktım. Sen de gel dümdüz yürü. Aynen. Aşağıda bir tane iskelet bekliyor bizi.
Zombiler de...
Hop bunu da öldürdük.
Tamam, kapattım burayı.
Tamam tertemiz. Gel kanka. Artık rahatladık.
Şimdi bizim köylü dayı ne taraftaydı kanka?
Oh.
Hatırlıyor musun?
Hatırlamıyorum.
Neyse şu artık kaktüslerin yan taraflarından geçelim de buradan bir yerlere varırız herhalde diye düşünüyorum. Bakayım. Abi biz buradan hiçbir yere varamayız ya.
Burada aynen.
Buradan da bir yerleri kırmamız gerek de kanka elle de kırılmıyor ki bunlar.
He.
Bizim o köylü dayıyı tekrardan bulmamız lazım kanka. Gerçekten bizim o köylü dayıyı bulmamız lazım.
Köylü dayı neredeydi ki?
Şuradan geçeyim hop. Tamam geçtim. Köylü galiba geldiğimiz bu taraftan geldik değil mi biz ya?
Ben de geçtim. Şuradaydı, aynen şuradaydı.
Aynen geri gidelim ya, yapacak bir şey yok artık. Birazcık labirenti tekrardan geriye doğru oynuyor gibi olacağız ama başka çaremiz de kalmadı gibi duruyor. Şimdi 15 tane zümrüt, 4 tane de altınımız var kanka.
Maalesef.
Eğer yay alabilirsek çok temiz olur.
Oh.
Yay alamazsak da ne alsak daha iyi olabilir düşüneyim.
A, burada.
Aynen burada mekan. Şimdi şuradan labirent. Allah.
A!
Sen de düştün değil mi? Vallahi ben de düştüm.
Oyunum dondu.
İnanmayacaksın ama ben de düştüm lava. Kanka gel gel, bizim neredeyse yolu yaralamıştık ki maalesef öldük kaldık. Buradan geri dönelim de artık bir şekilde gidelim. Şu ticaretçi ablamıza bir işbirliği yapalım.
Aynen, aynen.
İnşallah ki kanka, ki ben görmedim de yani biz ne alabiliriz? Şimdi ben orada ok gördüm. Başka ne gördüm?
Ben yay görmedim ama orada sanki.
Ya ben de yayı görmedim de yayı nereden alabiliriz ki? Yayları alamazsak oralardan geçeceğiz gibi de durmuyor.
Başka bir tüccar mı var acaba?
Gene mi düştün lava?
Ben yine düştüm. Ben yine düştüm ya.
<laughs> Ulan neyse tamam dert değil de ben buraya geldim. Bu arada oyuna gerçekten arada droplar giriyor. Ya ben anlamadım bunu. Neyse şimdi bir dakika. Bizim abi bulduk kanka. Abi diyor ki Magic Sword varmış kanka. Keskinlik 5, alevden çehir 2, süpürücü kenar 3 veriyormuş. 8 tane zümrüt alalım mı bir tane?
Hımm. İş yapar aslında.
Bence ben aldım kanka bir tane, 7 tane zümrütümüz kaldı. Yenileme iksirleri falan varmış.
Tamam.
Bunları almıyorum hiç. 4 tane de okumuz var zaten. Neyse tamam artık bizim meselemiz artık neredeyse belli. Zaten şuradan mı gelmiştik? Aynen o taraftan gelmiştik. Tokzen'in yanına doğru gidelim. Kanka hiç gelmekle uğraşma. Bizim ya da sen gelsene bu tarafa ya.
Tamam.
Gel gel diğer taraflara gidelim kanka.
Ha, geleyim.
Biz belki de full aynı yere düşmezsin herhalde ve güveniyorum ben sana.
Ben yine düşmeyeyim.
Hadi bakayım. Hadi yaparsın Toksi. Hadi. Hop.
Hop.
Tamam.
<chuckles> Allah 3.
Kaldı 3 basamak hadi. Tamam hadi. Tamam geldi oh be.
Geldim. Heh.
Güzel güzel. Ölmediysen tertemiz kanka. Buradan geçelim gidelim. Ama gerçekten bu adamlar şehri labirent gibi yapmış. Ve sürekli farklı farklı bir şeyler çıkıyor karşımıza. Benim de açıkçası ilgimi çekmedi değil yani.
Çok ilginç şeyler var.
Şu ilerideki şeyden geçtik mi kanka biz? Kaktüs şeyinden. Geçmedik değil mi?
Allah bir kaktüs yerinden geçtik ama nereden geçtik hatırlamıyorum.
Aa bak bak bak. Bak ne buldum, bak ne buldum. Oo içeriye bak.
A! Bu ne? O!
Abiler birazcık iddialı yalnız ona göre.
Ne var?
Kanka bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika.
O ne ya?
Tamam dışarıya çek şunları. Ha tamam bunları rahatlıkla öldürürüz. Böyle yaktık ya kanka, gerisi basit geliyor.
Oh!
Sandığa bakalım.
Ne var içeride?
Sandık. Oo kanka zehir veriyor bura. Dur dur. Toks topla, ne varsa topla. Çıkalım hemen.
Topladım, topladım. Çık çık.
Zehir veriyor. Vay anasını. Abi adamların yaptığı mekanizmaya bak. Tapınağa girince zehir alıyoruz kanka.
Tuzağa bak.
Vay be.
<chuckles>
Tamam şimdi Toksijencim 7 tane zümrütümüz, bir tane altın elmamız var kanka. Başka sende ne var? 11 oldu. Başka da bir şeyimiz yok galiba.
Onları attım aynen. Başka bir şey yok aynen.
Tamam tamam güzel.
Yemek var işte.
Şimdi buradan bir sağa sola bakınalım. Gene buradan bir yere gidiliyor. Bence şu aynen.
Parkur var.
Bir dakika buradaki ablamıza bakalım bir.
A! Spawn point var.
Aynen burada gene oasis şey var mı? Var. Evet oasis şeyini de aldık. Bu spawn point'imden de spawn point'imi çekiyorum ben.
Harika.
Buna da bir tane vurup ardından taş kılıcı şöyle bayıltalım.
Ben de.
Tamam kankacığım buradan geçelim. Bakacağım şöyle burada bir yerlere, illa bir yerlere varıyordur ya. Dur dur çözeceğiz şimdi.
Hımm.
Şimdi Bir tane daha vuralım. Ya bu zombiler falan da ya yanmıyor ya gündüzleri. Beni çıldırtıyorlar ya. Tamam, bunu da öldür.
Niye yanmıyorlar acaba?
Kanka burada da patlatmalık bir yer var. Gel gel geri dön hemen.
A! Buradan geri dönelim.
Evet ya, bir de işin kötü kısmı ne biliyor musun? Kanka map'i o kadar büyük yapmışlar ki nereden geldim nereye gittim unutuyorum.
Çok karmaşık, evet.
Maalesef öyle bir sıkıntı var map'in ama gene de bence map'i kusursuz yapmışlar diyebiliriz. <gasps> Creeper var. Creeper.
Kaç!
Tamam, ölmedim ölmedim de İskelet birazcık sıkıntı çıkartacaktı bana.
Patladı ya.
Neyse ki süper kahraman çok güzel hemen geri verdi. Burada gene patlatacak bir yer var.
Aynen öyle.
Onlar da bu tarafa bakalım. Buralarda bir şeyler var mı? Buralarda bir şeyler yok gibi duruyor. Gene de şunları biz bence de kaybolduk da çaktırmıyorum şu an.
Biz bence kaybolduk. <chuckles>
Şunu öldürebilirsek tamam, bunu öldürdük. Bunları öldürelim. Kanka bak fark ettin mi? Kuleler falan var. Aa onlar ne ya? Değişik değişik halkalar var yukarıda.
Ne?
Bak kule gibi yerler var kanka.
Bakayım.
Biz bu kulelere falan çıkamıyoruz hiç. Hiç yaklaşamadık da yani.
Ha!
Bir tanesine yaklaştık.
Evet.
Onda da bu oklu mekanizma vardı. Oklu mekanizmayı da haliyle geçemedik. Burada ne var? Aynen bak kanka burada da gene o mantıktan var ya.
Yani.
Burada kesin su akıyor kanka.
Bizim kesin yay bulmamız lazım.
Burada kesin su akıyor da yayı nereden bulabiliriz? Yayı düşünelim bir. Şimdi bir tane daha tapınak olabilir mi acaba?
Başka bir köylü hacı.
Köylü hacı olur. Vallahi köylü teyze olur. Onlarca tapınak olur.
Hepsi olur.
Vallahi her şeyi talibim. Bu iskeletlerden de düşse gene iyi de iskeletlerden de düşmüyor ki.
Aynen.
Bir dakika orada ne var?
Yok, ayarlanmışlar.
Aa, yok burada da hiçbir şey yok. Kanka gel gel hiç onlarla uğraşma. Ben burada gene bir tane mekan buldum. Direkt burada creeper var.
A, creeper!
Dikkat et dikkat et.
Patladı, patladı.
Aman diyeyim. Şunu öldürdük mü?
<chuckles>
Yalnız var ya çok güçlüyüm ha. İki tane falan vuruyorum yani. Bu kılıç bayağı iyi.
Senin o kılıç bayağı güçlü ya.
Ama kanka kılıcın %50 canı kaldı. Öyle bir sıkıntı var işte ortada.
Ha, cana gidiyor.
Aynen öyle. Neyse Toksi gel kanka bak. Şuradan spawn point'imi ben çekiyorum. Ardından da şuna bir bakıyorum. Daha sonra da artık bugünlük bu adada da ada mı diyeyim artık burayı şehir mi diyeyim bilmiyorum da. Buradaki macerada bugünlük bu kadar olsun. Arkadaşlar bu video yaklaşık 850 like geldiğinde hemen bir sonraki gün bu haritanın ikinci bölümünü kanalda görmüş olacaksınız. Bugünlük de bizden bu kadardı. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın.
On your own.